En çok zoruma ne gidiyor biliyor musun abi?
Bazen bak, aynen, çünkü ben aslında senin zihninden geçenlerle alakalı sanırım bir şey söyleyecektim.
Aynı anda konuştuk.
Sen söyle bakayım, ben de acaba gerçekten onunla mı alakalıymış diyeceğim.
En çok zoruma ne gidiyor biliyor musun?
Ne?
Buradan ben ağlayarak gittim ya.
Evet.
Bunların ağzına sakız oldum yani, başka bir şey değil.
Evet.
O gün neden ağladığımı düşünüyordum şu an. Ütopya'dan ayrılmak mı? Hayır, yani bu bir yarış. Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Kaybetmek de var. Bak diğeri döndün en nihayetinde.
Ben kaybetmeyi de bilen bir insanım. Yani hayatta hep kazandığım söylenemez.
Ben de öyle keza. Hı hı.
Ama en çok yani gerçekten sevdiğim insanlardan ayrıldığım için ağladığımı düşünüyorum şu an. Yani daha güzel zamanlar geçirebilirdim. Çünkü abi çok güzel, Raşit abi de söylüyor ya, sen 20 gün kaldın. Sanki 5-6 ay kalmış gibi anını anlatıyorsun. Gerçekten çok güzel bir tecrübeydi. Çok değerli zamanlar geçirmiştim.
Tadı damağında kaldı yani, değil mi?
Yaşanmamışlıklar kalmıştı abi.
Evet.
Arkamda yani öğrenebileceğim o kadar şey vardı ki hayat hakkında. Onları geride bıraktım. Güzel muhabbetler geride bıraktım.
Hayat sana geri döndüğünde de çok güzel bir şey öğretti Noyan.
İşte sordum şu an kendime, hani neden ağladım acaba?
Şimdi
Ya ben arkadaşlarımdan ayrıldığım için ağladım.
hayır.